Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Saraçhane'de gösteriler ve Topkapı Matbaacılar sitesindeyim. Bir kitabım basılıyor. Yolları polis tutmuş. Ulaşım yapılamaz halde yürüyerek gideceğim. Topkapı'dan Çapa Tıp Fakültesi önüne geldim. Elinde bayraklı 20 yaşlarında bir genç yanım sıra yürüyor. Dedim Saraçhane'ye mi? Evet dedi ama önce Beyazıt Meydanı'na gideceğim. Hemen anladım. İstanbul Üniversitesi, o 150 bin öğrencili dev üniversitenin öğrencileri karar almış, Saraçhane'de eyleme katılacaklar, akşam eylemine ve ben de yolumu o gençle birlikte çevirdim Beyazıt Meydanı'na. Ana baba günü nasıl kalabalık. O gence sordum, dedim 68 kuşağını duydun mu? Yani dedi, duydum ama çok bir şey bilmiyorum. Tamam dedim, 68 kuşağında ben de senin yaşlarındaydım, 18'di yaşım. Ben de 68-69 eylemlere katılıyordum. O zaman da böyle coşkuluyduk. Ben de dedim Beyazıt'tan Saraçhane'ye geçmek istiyorum. On binlerce öğrenci, yollarda barikatlar, birkaç barikatı yararak geçtik. Valilik 5 gün gösteri ve toplanma yasağı koymasına rağmen milyonluk kitleler, artık insanlar özgürlük istiyor, baskı istemiyor. Tek adam yönetimine karşı çok güçlü bir birikim ortaya çıkmış. Bu birikim kendisini gösterdi.